Yolun hitamı. İşte bu son ev, yoruldum. Yaklaştıkça sokağın sonuna, sol kaldırımda adımlarım yavaşladı. Numara plakası düşmüş sıvasız evin, kapısı yeni tanışmış kilitle. Kim bilir içinde neler saklı neler. Ama mutlaka duvarında tebessüm eden bir fotoğrafın asılı. Günde en azından birkaç kez gözlerimin ilişti, karşısına geçip bakıştı. Demek ki şimdi bu kaldırımdan ayrılmak ve karşıya geçmek zamanı. Gök mavisini içime çekmek gibi bir arzu bu. En sevdiğin çiçek, erguvan diye topladım. Ne kadar ağaç varsa o kadarından, henüz sönmemiş akşam güneşine aldırmadan. Hani kuzeyden gelen soğuk rüzgarların nefesinde üşürmüş gibi, içimin titremesi de ondan. Saat akşamüstü, dudağımda uçuklar çıktı. Alnımın teri kurudu. O uğultulu rüzgar sesi kurduğum hayalleri götürdü. Bir kibrit alevi gibi kaybolup gittiler. Sen kar yağmadan önce başkaydın. Kar yağdıktan sonra bambaşka. Her yer sabahları bembeyaz. Birlikte söylerlerdik şarkılarımızı. Şarkılar kırmızı akşam sefalarını anlatırdı. Komşu kadınların basma elbiseli fistanlarını. Sabahı onlar taşırdı bahçeye. Senin şarkıların. Tarlaya giden genç kızların hikayelerini anlatırdı. Kuşlar uçuşurdu karın ortasında. Kar manzaralı bir resmin ortasında durur gibi. Koca kar taneleri uçuşurdu. Konardılar üst başımıza. Bir de senin sarı renkli saçlarını, bir de senin mavi gözlerin, bir de senin gamzelerin vardı. Bana bir haller oldu. Ben böyle şiirler yazmazdım. Entarinin kırmızı rengini, gecenin yalnızlığını, odanın sessizliğini ve sensizliği ve saatin üçüne, göz kapaklarıma doluşan uykusuzluğu.
Hani gece bastırır ya birden hiç ummazsın. Yıldızlar sanki dünden yabancı. İşte gene aynı sancı. Bir boğaz vapurunda mıyım? Şimdi ne? Elini kolunu dümene kilitlemişim kaptanın. Yüzüm baca numarasının izinde saklı. Bildiğim iskelelere kaçıyoruz. Hasret bu ya. Şiir bu ya. Ve gecede deniz. Tam karşıdan esiyorsun üzerime. Karayel rüzgarı gibi. Hani kar ıslahı saçların. Eğer yot kokmasaydın diyorum. Gökteki ay böyle döker miydi renklerini? Ben böyle şiirler yazar mıydı? Maceracı bir firariydi. Sadece o renklerin içinde sarı. Ve sevda için bir renk gerekti. Denizlere ve gökyüzüne de ama hiçbirine yakışmazdı. Senin saçlarına yakıştığı kadar. Senden önce zaten böyle parlak değildiler. Sen varsın diye bu kadar benzersiz, bu kadar güzeller. Redfer, Redfer.